Bugün günlerden cumartesi. Benim de Zara'dan birkaç parça alacak eşyam varken alışveriş yerlerinin olduğu bölgeye gideceğim. Ve siz de fark ettim ki en çok bu outlet videosunu izlemişsiniz. İnsanlık için küçük, benim için büyük bir adım. Çok teşekkür ederim. 10.000 üzerinde bir izlenme olmuş. Madem bu şekilde fiyat karşılaştırmalarını ve alışveriş videolarını seviyorsunuz, orada TJ Maxx ya da Marshall gibi mağazalar bulunuyor. Gerçekten çok çok ucuza iyi markaların ürünlerini alabileceğiniz. Oraya beraber gidelim, bir oradaki fiyatlara bakalım dedim. Hem de şöyle DC'nin içerisinde bir gün geçirelim sizinle. Çok bir şey yok. Onu da görmüş olursunuz. DC'ye gelmek isteyen öğrenciler oluyor burada, biliyorum. Onlara da bir etrafı göstermiş olurum. Ay ben şey sürmemişim, rimel sürmemişim, makyajımı yapmışım ama 2 dakika bir rimel süreyim, geri geleyim. Ben geldim. Şimdi rimelimi sürdüm. Rimelimi sürmüşken size de söyleyeyim. Bu nedir? Resmen baya baya uzattı. Şöyle ben <laughs> ekrandan kendime bakıyorum. Bu maskarayı ilk defa sürdüm şu anda. Tek kat sürdüm. Tek kat sürmeme rağmen bayağı uçtular. Keşke bir gözüme sürüp bir gözüme sürmeseydim. Daha iyi anlardınız farkı belki ama zaten videoda geri giderseniz orada göreceksiniz, hiçbir şey yoktu suratımda. Yani gözüm, kirpiklerimden. <laughs> Bu maskarayı yeri gelmişken söyleyeyim, göstereyim. Lancome'un Lash Idole, umarım doğru tabii söylüyorum, bilmiyorum. Lash Idole adlı maskarası. Gerçekten bayıldım. Benden make-up kanalı olmaz. Burayı kısa keselim. Bunu bu arada ücretsiz bir şekilde aldım. Yani burada deyimimizde bedava. <laughs> Bedava olarak geldi bana. Amerika'da yaşıyorum. Buraya bir yere Instagram adresini paylaşırım. Amerika'da yaşıyorum sayfasını takip ederseniz oradan birçok ürünü ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani bedavaları size veya böyle deneme tester ürünleri. Deneme bu için bence gayet çok ideal. Uzun bir süre gider diye düşünüyorum. Size haber veriyor. Her gün güncelleniyor sayfa. Şimdi artık gideceğimiz yere ışınlanabiliriz. Burada lüks markaların olduğu sokak. Şöyle buraya doğru gidelim. Resmen kapının önünde sıra var. Doğru gidiyoruz inşallah. Şu ileride gördüğünüz kuyruk. Bu abim de şeyin önünde fotoğraf çekiyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Instagram'ına şey atacak şimdi, ben zenginim. Uf. Paralar gani diyor. Ah benim mağazam şurada. Şurada minnoş bir Kate Spade var.
Diyorum ama benim sokağa geldik. Şurada bir fotoğrafım olmadı. Yazıklar olsun bana ya. Gerçekten yazıklar olsun. İşte burası. Şu sweat'in güzelliğine bakar mısınız? Çok güzelmiş. Kaç dolar çıksın acaba? Gidip soralım mı? Kaç dolar? <laughs> Bu da iyiymiş bayağı be. Yani. Bilmiyorum nereden giriliyor. Boş verin. Zara'ya geldim ama maalesef çok kötü bir haberim var. Yani sizin için değil, benim için kötü. <laughs> Acayip bir sıra var ve göstereyim. Bu sıra daha sağa doğru dönüp gidiyor bayağı bir. Bakalım, bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Bu arada sırada beklerken size şunu da anlatayım. Ünlü bir markanın YouTube'dan, sakın dalga geçmeyin. <laughs> YouTube'dan açtım. Nasıl pronounce ediliyor baktım. Christian Dior. Asla R ile değil. Ah, pantolona bir öldüm bittim şu anda. H ile okunuyormuş. Dior markasının. Türkiye'de 2100 TL'ydi baktım fiyatına. Burada 90 dolara aldım. Hatta bunu da şeyden aldım. Amerika'da yaşıyorum bahsettiğim sayfa hikayesini paylaşmıştı. İndirim var koşun diye. O şekilde almıştım. Geldi, denedim. Olmadı. Maalesef içim kanaya kanaya iade edeceğim. Beraber vedalaşırız artık gözlüğümle, ne yaparsın. Şu pantolonla bittim bu arada ya. Bu arada Zara'da biraz dolaşacağım ama içeride kesinlikle çekime izin vermiyorlar. Zaten Türkiye'de büyük ihtimalle öyleymiş. O yüzden çıkışta görüşürüz. Gözlük bu bu arada bahsettiğim. Şöyle kabıyla geldi. Gösteremiyorum. Artık nasıl olsa iade edeceğim diye gözlüğü nerelere koydum ya. Gözlük böyle. Acayip hoşuma gitti aslında. Güzel duruyor. Resmen vedalaşıyorum şu anda. Şimdi iademi gerçekleştirdim. Bir yandan da mutluyum ya aman. Şeylerle beraber 99 yani neredeyse 100 dolara gelmişti tekte. Şırak diye kartıma geri yatacak. En güzel kısmı bu. <laughs> Neyse. Şurada clearance bölümü var. Bir bakayım dedim neler var. 15 dolara düşmüş. Şöyle güzel bir termosa ihtiyacım var aslında ama. Parfümlerde birkaç markanın clearance bölümü var. Yani aşırı indirimli bölümü ama bir tek bunu bulabildim. Kokusu nasıl bilmiyorum. 50 dolardan 18 dolara düşmüş. Tabii Türkiye'deki fiyatını düşünmek bile <laughs> istemiyorum. Bu nedir?
Göz kremiymiş. Neyse, riske atmayayım. Yani hiçbir şey değil aslında 18 dolar işe giderken bile sık. Clinique'in şu küçük kremleri 9 dolara düşmüş. Bence pahalı. Ben bunların en büyüğünü şahsen 28 dolara falan aldım. Nars'ın meşhur allıyla highlighter'ı ne kadara gelmiş? 24, 19 dolar diyor minisi. Bana ücretsiz <laughs> gelmişti. O yüzden hiç bakmıyorum. MAC'in fondöteni 7 dolar diyor. Nars'ın yine şöyle bir ruj seti var. Buna ne kadar diyor? 16 dolar diyor. Yani aslında burası en uygun fiyatların olduğu yer değil. Sizinle biz bence oraya gidelim. Ama yine de şöyle bir fiyatlara bakın dedim. Burası bir tık pahalı olan taraf. Buranın ben rujlarını çok seviyorum bu markanın. Her şeyse. Lime Crime galiba markanın ismi. Yani almıştım ama hiç bilmeden almıştım. Çok güzel çıktı rujları. Ne kadar acaba? Keşke fiyatlarını da yazsaydınız. Bilirdik. Ojeler çok pahalı burada. Bakmadan almamak gerekiyor. Yani Amerika'da gelenler varsa eğer au pair olarak yeni gelecekler kesinlikle yani en az 2-3 tane French seti getirin. <laughs> French seviyorsanız. Sevdiğiniz renklerden getirin. Burada çok deli bir para. Oje benim için yani hiç vermek bile istemiyorum. Mesela burada Longchamp markasının bir ürünü bulunuyor. 440 dolardan 175'e düşmüş. Ben asla bu ürüne <laughs> böyle bir para vermem. İndirimli halinde vermem. Orası ayrı ama meraklıları için paylaşmak istedim. Michael Kors'un böyle bir çantası bulunuyor. Bu ne kadar? 278'den 93 dolara düşmüş. Yine Türkiye'deki fiyatlarını bulabilirsem şuraya bir yere koyarım. Yine böyle bir model bulunuyor. Bu da ne kadarmış? 368'den 104 dolara düşmüş. Ben güzel annelerimiz için. <laughs> Pek benim tarzım değil. Smera'nın çantaları gerçekten aşırı uygun. Yani 30-40 dolar gibi bir şeydi. Yani büyük ihtimalle 30 dolar falandır bunun da fiyatı yazmıyor. Ne kadar tatlış bir rengi var. Lancaster markasına aitmiş. Clearance diyor ama ve lakin 116 galiba anladığım kadarıyla fiyatı. Birkaç model de Tory Burch çantalarına bakalım. 194 diyor. Şöyle göstereyim. 395'ten 194'e düşmüş. Ah, şunun rengine ben bayıldım. Bunun fiyatı ne kadarmış? 395'ten 194 diyor. Ortalama büyük ihtimalle fiyatlarda çok fazla bir modeli bulunmuyor. Bunlar da mı? Ondan aynen. Çok tatlı. Mesela bu küçüğün fiyatı ne kadar?
Görebiliyor muyuz? Çok zor bir yerde kağıdı. 144'e düşmüş bu da. 295. Aslında bu ürün 295'ten de pahalı. Oh. Aslında bu ürün 295'ten de pahalıdır kendi mağazasında diye düşünüyorum. Buraya özel fiyatları bunlar. Benim minnoş markam baktığımda bayılmıştınız. Böyle bir modeli var. 89 dolar diyor. Şu gerçekten çok tatlıymış rengi. Bunun fiyatına bakalım. 99 yine 248'den düşmüş. Böyle bir modeli var. O da birazcık narin davransam keşke. 117, 114. Çok minnaksın. Ortalama 90-120 dolar arası bunun da fiyatları. Tory Burch'un cüzdanları da yine çantaları <laughs> kadar diyormuşum pahalı. 220 dolardan 99 dolara düşmüş. Ortalama diğerleri de zaten o fiyatlardır. Bu arada Michael Kors'un böyle bir sırt çantası var. Onu da göstereyim dedim. 298'den 134'e düşmüş. Çok büyük kaba geldi bana ama yine de göstermek istedim. O zaman yukarı çıkalım biraz. Bu arada Burberry'nin makyaj malzemeleri bulunuyormuş burada. 10 dolar diyor mesela şu eyeliner. Bilmiyorum ya 10 dolar bir şey değil bence bu marka için. Ama daha önce hiç denemedim, duymadım da. Belki bir tane alıp sizin için deneyebilirim. Fondöteni var. Fondöteni ne kadarmış? 14 dolar diyor. Urban mı bu? Oo, wow, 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 wow. Bu efsane bir şeye benziyor ha. 30 dolarmış. Şöyle hızlıca bir kıyafet bölümüne bakınacağım. Mesela bu tişört 25 dolardan 17'ye düşmüş diyor Nike'ın tişörtleri. Bu şekilde atletleri de 25 dolar diyor. 22 dolar diyor. Adidas'ın siviti 36 dolar. Gri istiyordum bir tane aslında. Fermuarlı bayağı güzel duruyor. Ve belinin uzun olmasını sevdim. Çünkü tight'ların üzerine atıyorum açık gri bir tight'ın üzerine çok güzel olabilir beyaz spor ayakkabıyla. Klasik beyaz çizgili crop sweatshirt'ü var burada. O da 31 dolar diyor. Ortalama fiyatlar bu şekilde. Burada designerların tabii numaralara göre değişiyor. Ayakkabıları bulunuyor. Mesela Tory Burch'un böyle bir ayakkabısı ne kadarmış? 120 ne demedi. 127 dolarmış. Yine bu şekilde bir terliği 74 dolar diyor. Bu hangi markanın? Bilmiyorum. Antik ünlü bir marka.
Coach'un terlikleri var. Bu da ne kadar terlikler 20 65'ten 24'e düşmüş ha. Güzel gayet. Ama işte plastik, yani pek bir özelliği yok bence. Tommy'nin terlikleri 14 dolar diyor. Al geç işte yani Tommy'nin terliğini. Bakıyorum. Aslında gösterebileceğim bir terlik yok. Şöyle numaralara doğru gidersek. Ah, çok çirkin bir ayakkabısı. Böyle bir terliği var. Çok hoşmuş bence. Beyaz. Yazın çok güzel olur. 97 dolar diyor. Bilmiyorum benim numaram var mı? Başka gözüme ilişen. Bu ne ya? Çok çakma durdu gözüme bir an yani şurası da. Kutuda farklı olunca dedim bu ne? 99 dolar diyor. Tory Burch'un babeti. Coach'un bu şekilde bir, bunların ismini unuttum bu ayakkabıların. <laughs> Böyle bir ayakkabısı bulunuyor. 89 dolar diyor. Tatlıymış gayet. Bunun terlikleri var ama 100 dolar. Bilmiyorum Türkiye'de bu ne kadar olduğu, burada bu paraysa. Nerede? Fiyatı yazmıyor. Aynen şurada yazıyor. 100 dolar diyor. 100 dolar bir terliğe veremem. 100 dolarımı gider şuna verirdim. Yanında yatardım, vitrine koyardım. Hiç yani. Şimdi Georgetown'a geldik. Buradaki en sevdiğim yerlerden biri. Bir Alexandra, bir burası. Resmen öyle bir gün ki hani insanların ağzındaki maskeler dışında tamamen Covid yok gibi. Bitmiş gibi. Herkes çok rahat bir şekilde takılıyor. Ay çok güzelmiş şu büyükleri.
Hatırlıyor musun Burgerci'yi?
Hatırlıyorum ya bu kitap. Hatta Washington Vlog'unda var. Yeni yıl vlogunda buraya gelmiştik. Ama patatesler hiç güzel değil. Hamburgeri iyiydi de. Bir dönerci bulduk. Lübnan mutfağı diyordu sanırım. Ama bildiğin çok güzel bir şekilde dönerleri var. Bakalım orayı denemeye gideceğiz.
Ben şu Range'in içindeki Kezban'a bak.
Kızları kesiyor kesiyor, sonra ben kızmayayım diye diyor ki Kezban'a bak.
Kezban ama baksana burnuna.
<laughs> Burnunu mu? Şu araba tam bir saattir burada ya. Bütün trafiğin içine etti.
Ya şuradaki binalar çok güzel gözüküyor. 90 saniyede pizza. Valla. Aa, orada Münches. Münches diye okuyorum ama nasıl okunuyor kim bilir.
Bir şey diyeceğim.
Sıkıyorum bir taraflarımdan.
Order'ı online veriyor olabiliriz.
Olabilir. Online order Münches.
Ya da belki içeriden de bakabiliriz. Bakalım da karşıya geçmemiz için önce şurada yaya geçidinden geçmemiz lazım.
Deneyelim. İçeriden vermeyi artık geldik zaten.
Girebiliriz ya, orası açık.
Çok hoşuma gidiyor ya burası benim.
Abi sanırsın Bağdat Caddesi, trafiğe bak ya.
Bayağı trafik. Ne aldık? Aşağı sahile gidiyoruz. Ancak ve ancak her an yağabilir yani. Bakalım nasıl olacak. İnşallah yağmura yakalanmadan yemeklerimizi yiyip arabaya doğru geçebiliriz. Bu arada çok güzel gözüküyor döner. İnşallah güzeldir. Yani ben buraya geldiğimden beri ilk defa döner dürüm yiyeceğim. Bak 2 yıl geçti. İlk defa böyle bir döner dürüm buldum. Bakalım. Partilemeye geldik. Ne güzel çalıyorlar. Favori yerim. Kadıköy'e gelmiş gibi hissediyorum. <laughs> Sanki oradan mı rahat yeriz bilemedim ama çok mu insan içi ya?
Bir şey olmaz ya. Daha iyi.
Ay, buna hazır mıyız?
Yaslanız.
Ve ne aldım? Yogurt drink. <laughs> Çalkalayalım güzelce ne? Bu da cacık gibi bir sos. Yerin ismi burası. Washington'da. Bakalım birazdan diyeceğim size. Of of of. Çok güzel duruyor ya. Bakalım nasıl olacak. Merve diye bir markanın ayranından içmiştim. Onu var ya, bine katlar beşe böler <laughs> öyle mi deniyordu? Çok güzel. Gerçekten tadına bayıldım.
Yiyeceğim.
Patates tatma önce döneri tat. Benim de burada dürümüm var. Of çok. Dur bakayım. Ay elimi kullanmayayım ya.
Tuz almadık ya.
Ne olur ne olmaz bir yere değmedik ama. Tabağa düşürmem değil mi? Tamam.
Tuz almadık. Salata ister misin?
Tuzlu ya.
Tuzlu yok be. Salata ister misin?
Alırım ben sana. Ben hemen bir dönerim. <laughs> Çöktük buraya. Güzel yani. Tabii Türkiye'dekiler kadar iyi değil hala. Daha iyi olmasını beklerdim.
Ama salak saçma yerlerdeki dönerlerden değil.
Türk restoranları döner satıyor böyle burada. İskender, ne bileyim pilav üstü döner falan. Onlardan güzel geldi bana. Daha döner gibi döner yani. Nasıl anlatayım bilmiyorum ama güzel. Beğendim yani. Boklu Deresi bu da. Georgetown'un. Eskiden ilk geldiğimde buradan su akıyordu ya. Ne kadar güzeldi.
Son durağımız Levain diye bir kurabiyeci. Çok çok popüler burada. Her seferinde de bu şekilde sıra oluyor. Bakalım bu seferlik bekleyip deneyelim dedim. Değecek mi? Bakayım şöyle bir. Efsane duruyor. Çok heyecanlıyım. Eve geldik. Bu Levain'den kurabiyelerimizi aldık. Bir de Starbucks'tan içecek aldık. Bir kahve kurabiye keyfi yapacağız. Vlogu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.